Ama ümitliyim. Ee, senin fikrin ne bu konuda?
Dünyanın en iyi annesi o. Mesut olacaksa evlenmesini isterim tabii.
Çok makul bir delikanlısın. Bir kız yüzünden iki delikanlının birbirine girmesi hiç hoş değil. Beni dinlersen bu sevdadan vazgeç delikanlı, o kız sana göre değil.
Sen niye konuşuyorsun be? Kim oluyorsun? Ne burnunu sokuyorsun?
Abi ne yapıyorsun? Ne biçim konuşuyorsun öyle?
Çekil yanımdan, hadi bin arabaya.
Ama abi!
Arabaya bin dedim sana! Benim nasihate ihtiyacım yok babalık. Nasihatlarını kendi çocuklarına sakla sen. Tavsiye ederim herkesin işine de karışma. Bana layık değilmiş o kız. <laughs> Sen ne anlarsın kızdan be?